Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Yarka'ya geçiş civcivlerimin mezuniyet törenini sizlerle paylaşmaya geldim. Sizlerden sakladığım, kendime damızlık olarak büyüteceğim yeni ispençlerimi görmüş olduğunuz sürümüze dahil edeceğim. Dahil etmeden önce kutlama yemeği vereceğiz. Kutlama yemeğine geçmeden önce yeni doğan civcivlerime kutlama yemeğinden bir parça vermeye hep birlikte gidelim. Kutlama yemeğimiz haşlanmış yumurtayı küçük sarımsak rendelesiyle rendelemek arkadaşlar. Çünkü civcivler daha rahat sindirim yapabilir ve daha rahat tüketebilir. Yeni doğan civcivlerimiz var. İki tane gümüş zibritimiz var. Onlar hemen hemen bir aylık olmaya yakınlar. Kümese almadım çok küçükler diye. İçinde sülünler var. Sülünler bana ait değil, bir arkadaşıma ait. Hepsi korkudan kenara kaçtı. İspençlerimiz harika. Kutlama yemeğimizi rahat tüketsinler diye kenarlara, ortaya fırlattık. Ve şimdi kapış kapış yiyecekler. Gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Bin bereket. Ortada siyah beyaz bir Hint var. O da bana ait değil. Bunları tırnak içerisinde belirtmek istiyorum. Bu kuzular yiye dursunlar ve şimdi gelelim mezuniyet törenine. Evet arkadaşlar, kümesimize geldik. Görmüş olduğunuz kafesteki bütün hayvanlarımız kocaman oldular ve bu kafese sığmıyorlar. Çekilişi kazanan arkadaş civcivini alacak. Gördüğünüz gibi kocaman bir horoz oldu. Teslim alacak, onu bekliyoruz. Bunun dışında bütün hayvanlarımız maşallah sürümüze dahil olacak. Şu an kapıya yanaştılar bile. İspençlerim inanılmaz harika gözüküyorlar. Bin maşallah arkadaşlar. Bu sadece gördüğünüz arka kısımda da bir sürü var. İki tane de altın zibrit tavuğumuz var. Hepsi kapıya dadandı. Anne babaları onları dövmemeleri için öncelikle onların karınlarını iyice doyuracağım. Daha sonra da ortak alana salacağım. Bakalım neler olacak. Tabii bu kutlama yemeğinden bütün hayvanlarıma azar azar da vereceğim. Onlar da nasibini alacak. Öyle ayrı gayrı yok. Bol miktarda yaptım. Afiyetle yesin kuzularım.
Evet arkadaşlar, kutlama yemeğimiz, mezuniyet törenimiz. Artık özgürce geniş alanda koşup yorulacaklar, daha da irileşecekler ve hızlı bir şekilde gelişim elde edeceğiz hep birlikte. Maşallah maşallah. İçinde 4 tane horoz var. Biri çekilişte verildi. 3 tane horoz var. Gerisi tavuk. Harika bir duygu. Kocaman olmuş kuzularım. Afiyet bal şeker olsun yavrularıma. Bu kafeste yedikleri son yem. Artık bu geniş alanda koşup koşup uçup uçup duracaklar. Onlara geniş tünek de getireceğim. Kutlama yemeğini ye dursunlar. Gelin hep birlikte diğer tavuklarımıza da bu kutlama yemeğinden verelim. Bismillah, buradan başlayalım. Tadımlık tadımlık koyuyoruz. Seramalarımız yesin. Ortaya da koyalım. Maşallah maşallah. Kafesimize de verdim. Afiyet olsun kuzularıma. Yukarıdaki kafesime de verdim. O kuzularıma da afiyet olsun. İsteyenler bu serama çiftlerden birini sahiplenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geldik bu kafese. Bu kafese de verdim. Maşallah maşallah. Yine ortaya verdim. Aşağıdakilere vermedik. Unutmadık tabii ki. Verelim. Hepsine afiyet olsun. Gözü kör kızımızı horozumuz yönlendirerek karnını doyuruyor. Gözleri görmüyor ya da beni kandırıyor, bilmiyorum. Çünkü yakalamak istediğim zaman kaçıyor. Ama gözünün önüne şöyle yapıyorum, görmüyor. İlginç bir tavuk. Evet arkadaşlar, şimdi mezun olacak öğrenciler kapıya dayandılar. Artık oraya sığmıyorlar ve serbest kalacaklar. Bu durumlarda hayvanlarınızı kontrol edin. Yanından kovmak için böyle tıklama şeklinde vururlarsa hiçbir problem yok. Ama dövmek için kovalayarak ayaklarıyla bile, gagasıyla tutup ayaklarıyla vuruyorlarsa kesinlikle sıkıntı var. Hemen ayırmanız gerek. Öğrencilerimizi hemen mezun yapalım ve artık yetişkinlik için ilk adımlarını atmış olsunlar. Evet arkadaşlar, Bütün civcivlerimiz aşağıda. Dediğim gibi sadece tavuklar şaşırdı ve uyarı sesleri çıkarıyorlar. Birkaç gün içerisinde hepsi alışacaklar birbirlerine. Ayaklarıyla tutup vurma olayı olmazsa harika. Sadece kafalarına tıklarlarsa hiçbir problem yok demektir. Şimdi şu seramaları da ışıklı yere aktaralım. Bütün civcivlerin ortak alana alışmaları birkaç gün sürecek. Bütün kümeslerin kapılarını da açık bıraktım. Görmüş olduğunuz bütün alan onlara hizmet verecek. Tavuklar kovaladığı zaman oraya kaçabilecek, karşıya kaçabilecek, en köşeye kaçabilecek. Yani yaklaşık 1-2 güne hepsi bu ortama alışacak. Bu tür birleşimleri işinizin olmadığı bir gün yapmanızı tavsiye ederim. Çayınızı kahvenizi alıp, kitabınızı alıp okurken ya da filminizi kulaklıkla dinlerken hayvanlarınızı şöyle 2-3 saat izlemeniz lazım. Civcivlere olan tavırları çok ama çok önemli. Ciddi kayıplar verebilirsiniz. Bu yüzden oturup birkaç saat gözlem yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun, ben yapıyorum, hayvanlarıma güveniyorum ama sizde başka türler vardır. Başka tepkiler görürsünüz. O yüzden dikkat etmeniz gerek. Bazı hayvanlar hırçın olabiliyor. Bu konuda şanslıyım ben. Hala civcivlere vurmadılar. Rahatlıkla civcivlerim ortalıkta durabiliyor. Anaçlarım da diğer açtığım bölmeleri keşfediyorlar şu an. Ortada koşanlar da var. Bu tıklama uyarıdır. Bana yaklaşma demektir. Ama tutup hem tıklayıp hem de ayaklarıyla vurma zarar vermek demektir. Şu an sadece uyarı aldılar. Yani benden uzak dur, ben sana karışmam gibi. Diğer tavuklarım da kabarmadı onlara karşı. Bu harika bir duygu. Böylelikle kümesimize yeni türlerinizi aktarabiliyorsunuz. Yeni hayvanlar ekleyebiliyorsunuz. Bununla ilgili çok büyük sorun yaşayanlar da var. Yorumlarda görüyorum. Bakın anaç tavuk civcivlerin içine gitti ve hiçbirine vurmadı. Çok güzel. 1-2 gün içerisinde de harika olaylar olacak. Görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Çünkü artık civciv değiller, yarkalar ve yeni hayatla tanışmış oluyorlar hepsi. Rahat rahat gezmeye başlayan dahi var. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu hayvanların gelişimini takip etmek için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.